Süleyman, benim canımın sultanı. Evvela selam eder, o mübarek ellerinden öperim. Halimi soracak olursan efendim, bedbaht ve bir çare cariyen yolumu gözlüyor. Hünkârım, bunları yazmaktan hicat duyuyorum. Lakin bilmelisin, beni, 5 evladının annesini, aşkınızı, karınızı yaktılar. Gözlerini bile kırpmadan, acımadan vurdular bana. Hakaret ettiler. Hem de en yakınlarınız yaptı bunu. Onlar yaptırdı. Bütün haremi bana karşı düşman ettiler. Cariyeleri üzerime saldılar. Güç bela kurtuldum ellerinden. Hatice Sultanımız açtı bana sarayını. Günlerdir o bakıyor bana. Sayesinde hayattayım. Lakin yaralarım derin. Acım büyük. Daha ne kadar dayanabilirim bilmiyorum. Büyük bir keder ve endişe içindeyim. Zira ölüm kol geziyor sarayda. Hatta belki siz bu mektubu okurken ben çoktan Hakk'ın rahmetine kavuşmuş olacağım. Sizden başka dayanağım, sığınağım kalmadı. Medet Süleyman. İmdat. Ne olur gel artık. Kendimden geçtim artık. Ben asıl evlatlarımız için korkuyorum. O sarayda evlatlarımın da hayatlarından endişeliyim.
Onları Hatice Sultan'a emanet ettim. Olur da bir daha göremezsem o mübarek yüzünü. Bil ki seni canımdan çok sevdim Süleyman. Başıma ne geldiyse hep bu yüzden. Razıyım elbet. Bedeli canımsa bu aşkın, feda olsun 100.000 kere. Kıymetsiz cariye, Hürrem Haseki.
İbrahim Paşa?
Şehzadem?
Hayrola, kötü bir havadis mi var?
Hayır, yok.
Kireç gibi olmuş yüzün. Ne oldu söyle.
Bir şey yok şehzadem.
Paşam.
Haremde bir yangın çıkmış.
Eyvahlar olsun.
Telaşlamayın. Herkes iyi.
Annem, kardeşlerim,
Saatleri yerinde çok şükür, bir sıkıntı yok.
babamın haberi var mı?
Henüz yok şehzadem.
Sultanım yapmayın. Nereye gideceksiniz?
Nigar, ben evime gideceğim. Sarayıma gideceğim. Hiçbir kuvvet beni evlatlarımdan ayıramaz.
Hürrem, ne oluyor?
Sultanım saraya gitmek istiyorlar.
Hayır Hürrem, katiyen olmaz. Hiçbir yere gitmiyorsun.
Sultanım, size minnettarım. Lakin
Evvela iyileşin. Gülfem haklı. İyileşmeden olmaz. Hatta hünkârımız seferden dönene kadar burada kal.
beni kimden koruyorsunuz sultanım? Validenizden mi? Hı?
Nasıl bir kadın bu? Bunca alevin içinden bile kurtuldu.
Ölmekten beter oldu. O suratla insan içine bile çıkamaz bundan sonra.
İntikam yeminleri ediyormuş. Hünkârımız gelince bülbül gibi konuşacak.
Konuşsun. Hiçbir şey ispat edemez.
Sultanımız geldiler.
Hatice'm mi geldi? Neden geldin? İyileşene kadar orada kalmanı buyurmuştum.
Size eserinizi göstermek için geldim validem.
Geçmiş olsun. Üzülme. Zamanla geçer inşallah.
Geçmiş olsun.
Bu yaralar ne ki? Elbet geçecek. Lakin kalbimde, ruhumda öyle derin yaralar açtınız ki.
Bizimle ne alakası var?
Yine beceremediniz validem. Öldüremediniz beni. Ve ben her seferinde daha da kuvvetlenerek döndüm. Yine öyle olacak.
Öfkeni anlıyorum. Bu yapılanlar kabul edilemez. Ancak laflarına dikkat et. Beni neyle itham ediyorsun? Haremi kendine düşman eden sensin. Hiç kimseyi suçlama. Sen kendi kazdığın kuyuya düştün. Ayrıca isyana karışan herkesi cezalandırdım. Daha ne yapmamı bekliyorsun?
Bunları bana değil, hünkârımıza anlatırsınız artık. Kendisine bir mektup yolladım. Her şeyi ayan beyan anlattım.
Aslanım senin attığın iftiralara inanır mı sanıyorsun? Nasıl ispatlayacaksın bu söylediklerini?
Mektubu ben yazmadım validem. Altında bir başkasının da imzası var.
Kimmiş o?
Sizin ve hünkârımızın en güvendiği kişi.
Dahi. Doğru mu bu duyduklarım?
Hünkârımız bana yapılan her türlü hakareti kendine yapılmış sayacağını söylemişti. Size önce Yüce Rabbime, sonra hünkârımıza havale ediyorum.
Mahidevran, bizi yalnız bırak.
Sultanım, Allah sizi bize bağışladı.
Sultanım, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Sizin için çok dua ettim, şükürler olsun ki geldiniz.
Evlatlarım nasıl?
Çok şükür iyiler. Görmek isterseniz.
Hayır, şimdi değil. Bu halde çıkamam karşılarına.
Bana bunu nasıl yaparsın dahi? Herkesten beklerdim. Lakin senin bana ihanet edeceğini hiç beklemezdim. Yazık.
Asla. Ben size ihanet etmedim sultanım.
Yalan mı söylüyor Hürrem?
Hayır.
Benimle alay mı ediyorsun?
Haşa. Ben sadece vazifemi yapıyorum sultanım. Malumunuz, benim için haremin dirliği ve nizamı esastır. Hünkârımızı ve onun haremini korumakla yükümlüyüm. Hürrem Sultan hünkârımızın nikahlı karısı. Kendilerine yapılan bu zulme nasıl sessiz kalırdım? Nasıl taşırım bunun vebalini?
Nizamı, vazifeyi senden mi öğreneceğim? Kimi kandırıyorsun? Belli ki onun yanına geçmişsin. Sen de ihanet içindesin.
Sultanımızın hayatını kurtarmak ve dahi bunu hünkârımıza bildirmek suç ise kabul ediyorum. Neyse cezası çekmeye de razıyım.
Akıbetinle alakalı kararımı elbet vereceğim. Şimdi yıkıl karşımdan. Gözüm görmesin seni.
Sultanım, döndüğünüzü duyar duymaz geldim.
Aybike, seni gördüğüme sevindim.
İyi misiniz?
Nasıl iyi olabilirim ki? Şu halime bak. Bana neler yaptılar.
Affedin beni. Engel olamadım.
Olur mu? Ben sana minnettarım, teşekkür ederim. Elinden geleni yaptın. Sana bir can borcum var.
Sultanım, nihayet döndünüz.
Senin burada ne işin var?
Sultanım ne suçum var? Ben ne yaptım size?
Bana neler yaptığını bilmediğimi mi sanıyorsun sen? Sen de onlarla birliktesin. Bana ihanet ettin, defol.
Sultanım ben...
Sana defol dedim. Gözüm görmesin seni. Sümbül, şunu dışarı atın. Bir daha da sakın gelmesin. Evlatlarımdan da uzak tutun bu haini.
Sultanım yapmayın. Acıyın bana. Vallahi bir suçum günahım yok. Sultanım.
Bir hayli geçti yaralarınız. İsterseniz bir ayna getireyim, siz de görün.
İstemiyorum. Sana bütün aynaları yok et demedim mi?
Özür dilerim.
Sultanım,
Ne var Sümbül?
mektubunuz var. Seferi Hümayun'dan, Vezir-i Azam'dan.
İbrahim mi?
Beni emretmişsiniz sultanım.
Yaklaş dahi. Bunca yıl hatırın olmasa seni doğduğuna pişman ederdim. Merhametli olacağım. Sarayda kalacaksın yine.
Sağ olun sultanım. Sizin merhametiniz ve...
Lakin her hatanın bir bedeli vardır dahi. Sen de bu bedeli ödeyeceksin. Bundan böyle kethudam değilsin. İlaveten bütün yetkilerini alıyorum elinden. Yalnızca harem kalfası olarak hizmet edeceksin.
Siz nasıl münasip gördüyseniz sultanım.
Çekilebilirsin.
Sultanım, evvela selam eder geçmiş olsun dileklerimi kabul etmenizi dilerim. Hünkârımıza yolladığınız mektuptan haberim var. Başınıza gelenleri esef içinde okudum. Neyse ki sıhhatli olduğunuzun ve dahi iyileştiğinizin havadisini aldım. Bu yüzden de hünkârımıza malumat vermedim. Hadiselerden haberleri yok.
Engel olmasan şaşardım.
Malumunuz uzun süredir seferdeyiz. Bu şartlar altında hünkârımızı üzmek istemedim. Siz de takdir edersiniz ki bu hadisenin iç yüzü hünkârımızı derinden yaralar, huzursuz eder. Bunun kimseye faydası yok. Bir sır olarak saklamanın herkese faydası olur.
Şöyle isli peynir, az biraz hurma, biraz da ceviz içi. Şöyle küçük bir çıkın hazırla da odama götüreceğim. Malum son zamanlarda uyku tutmaz oldu şeker ha.
Ağam kızma ama vallahi billahi olmaz.
Niye olmazmış?
Yahu çok fena açığım var bu ay.
Hep de açığım bize denk geliyor niyeyse.
Aşk olsun.
Aşk olsunmuş.
Şeker ağa, ne istiyorsa ver benden olsun.
Ne oldu? Taş mı düştü başına?
Taş değil, devlet kuşu kondu, devlet. Gitti daye, yaşasın Sümbül Ağa, Sümbül Ağa bir tanesi.
Bir tarafın açıkta mı uyudun sen? Rüya mı gördün?
Haberiniz yok mu? Validemiz Daye Hatun'u azletti. Yerine beni tayin edecek.
Puh!
Puh!
Puh! Senin kalıbına. Kadıncağıza üzüleceğine zil takıp oynamadığın kaldı. Hem ne malum seni tayin edeceğin?
Seni tayin edecek değil ya.
Sümbül Ağam, Valide Sultanımız sizi çağırıyor.
Terfi geliyor, terfi. Yaktım çıranı Gül Ağa. Yedim seni.
Daye Hatun, duyduklarım doğru mu?
Ne olacak şimdi? Ne yapacaksın?
Bilmez gibi konuşma Nigar. Elden ne gelir? Cezam neyse çekerim.
Hiç üzülme sen. Çok sürmez bu. Malum, haremi senden başka kimse çekip çeviremez. 3 gün sonra çivisi çıkar vallahi. Daye Hatun yetiş diye gelirler kapına.
Validem, sultanım.
Daye Hatun'u görevinden azlettim.
Siz daha iyi bilirsiniz validem elbet. Lakin Daye Hatun'un mühim bir şahsiyet. Vazifesi de zor, meşakkatli, tecrübe ister. Yerini nasıl dolduracağız?
Kimse vazgeçilmez değil. Hem yerini dolduracak birini buldum.
En doğru tercihi yaptığınızdan hiç şüphem yok.
Herkes duysun bilsin ki bundan böyle Kethudam ve haremin haznedarı Gülşah Hatun'dur.
Çok sağ olun sultanım. Şeref duydum. Minnettarım.
Çekilebilirsin.
Ama validem, sultan.
Bundan böyle harem bana emanet kızlar. Ayağınızı denk alın. Ben başkalarına benzemem. Kaideler neyse en muntazam şekilde tatbik edilecek. En ufak bir hatanızda gözünüzün yaşına bakmam, koyarım kapının önüne. Ha, kaidelere riayet eder. Sözümden çıkmazsanız haremi size cennet yaparım. Hadi şimdi herkes işinin başına.
Nora.
Buyur Gülşah Hatun.
Hürrem Sultan'dan yediğin darbe malum. Eminim artık kime hizmet etmen gerektiğini öğrenmişsindir. Korkma. Mahidevran Sultanımız herkese karşı merhametlidir. Kendini gösterir, sadakatini sunarsan kısa zamanda yükselir, hiç ummadığın yerlere gelirsin. Cariyelerle de konuştum. Bundan böyle hepiniz bana bağlısınız. Artık karşınızda yıllardır hor gördüğünüz cariye Gülşah yok. Bana itaat edeceksiniz. Emirlerimi itiraz etmeden yerine getireceksiniz. Anlaşıldı mı? Gülah?
Hı?
Hı, değil Gülah. Buyurun Gülşah Hatun diyeceksin.
Buyurun Gülşah Hatun.
Söylediklerimi anladın mı?
Anladım.
Sümbül Ağa, sen?
لا لا أبوك يا أبو خلفك يا أبو حتى جابك هنا.
Lafımı ikiletme Sümbül.
زقنبوت. Anladım Gülşah Hatun.
Güzel. Hadi şimdi herkes işinin başına. Hadi çabuk.